Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size taktikler vereyim. Arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse aniden yenisi gelecek. Önce bir antrenmanımızla başlayalım. Kapat bunu. Kapat bunu. Böyle bak. İlk önce dürbünü aç, sonra şöyle kapat. Kapat. İkisi de kapat. Sonra da ikisi de bunu böyle yap. Arkadaşlar, ha, bunu biraz daha zor zor yapalım mı? 1 2. İşte böyle elinizi ısındı. Eğer iki parmak oynuyorsanız hiç uğraşmayın. Tamam. Böyle alıştırın elinizi. Üç parmakla, dört parmakla oynayabilirsiniz. Ben üç parmak oynuyorum ama üç parmak biraz zor. Birazcık da. Hayır. Şimdi arkadaşlar bunu biraz daha zorlatalım. Dur, öbür silahı alayım. Nerede? Aha, şurada. Şimdi arkadaşlar bu oldu, oldu. Öbür silah lan geçsin. Bunlar biraz zor bu silahlar. Ben şöyle yapak. Lan ne oluyor? Böyle antrenmanlar yapın. Şimdi size başka bir şey deneyeyim. Adam mesela diyelim şurada ve böyle. Adam sizi belki yemeyebilir. Ama dikiz ateşini alırsanız lan dikiz ateş, hayır dikiz değil. Üç bir şahı alırsanız daha iyi. Adamı görürsünüz de siz kendinizi görmezsiniz. Dürbün açmıyor ya. Neyse yeniden. Lan. Dur şunu biraz büyüteyim. Yoksa basılmıyor.
Tamam. Şimdi yeniden. Oyun kastı. Arkadaşlar kanalımı takip et, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar size TikTok hesabımı da bırakacağım bu videonun altına. Ama eğer o çıkmazsa benim bir tane, ben ismini değiştirecektim. PUBG'ci Aliş atacaktım. Onu da yazalım. Yukarıdan bir ok mu? Şimdi sizlerle ses kasalım. Böyle tahta sesi. Bu da beton sesi. Bu da Google'da olan şeyler. Ama adını unuttum. Bir de çim sesi. Çim sesi. Atlama sesi. Bir de tırmanma sesine bakalım. Dur, tırmanabilsek. Hele bir tırmanma sesi. Atlama sesi. Çimde zıplama sesi. Bir de size bir taktik daha vereyim. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle düzgün kapatmadan yapın. Ama öbüründe öyle yapmayın. Şimdi artık böyle yapın. Şöyle yapın. Evet arkadaşlar, şimdi siz yapın. Birinci odaklan, ikinci odaklan, üçüncü odaklan, dördüncü odaklan. Adamın böyle kafasını yaracaksınız. Arkadaşlar eğer siz bu mesafede dürbünü açarsanız adam size kolay lokma yapar. Ama dürbünü açıyorsanız böyle adamı öldürürsünüz. Arkadaşlar bazı kişiler şu böyle ileriye gide gide yapıyorlar. Ama bu yanlış. Doğru olanı da bak siyah şeyi görüyor musun? Aha bak böyle. Daha iyi. Bak böyle. Böyle daha hızlı yaparsın.
Arkadaşlar bu mesafede açarsanız dürbünü oynarsınız. Kolay lokma. Bak bu dürbünü açtınız, böyle yapmayın. Bir de şöyle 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 şeyler de yapın. Dikiz ateşini şuraya öyle böyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bir de dikiz ateşini nerede size göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Şurada, aha bak şurada. Hemen bastım bak şurası. Evet, arkadaşlar. En altlarda 3. sırada. Dikiz ateşi. Şimdi size başka taktik vereyim. Dur ya, orada şey var. Yeni dön. Arkadaşlar mesela diyelim birisi de sıkıyor, arkadan birisi geldi. Direkt sıkmayı bırakmadan adama da. Böyle adam böyle ölür ikisi de. Bir de şurada antrenmanlar yapın. Bu da old standart eğitim bu. Ama ben standart eğitim sevmem. Ben yapmam. He. Bundan da eğitebilirsiniz kendinizi. Arkadaşlar bir de dur 2 dakika. Arkadaşlar bir de bir tane şeyiniz var. Böyle bir şeyiniz var. Boyunuzu geçiyor. 4 kişiler, 2 kişiler, 2 kişiler birisini var. İkinci geliyor. İkinci gelse gelse şuradan zıplar vurur. Ama biz ise şuradan geliriz, onun kafasına bineriz. O size vursa bile ancak ayağınıza falan vurabilir. Ama mesela diyelim adam hava zıplayarak geliyor. Siz şey olursunuz. Lokma olursunuz ona. Bazı kişiler göz dağıtmaya çalışıyor. Ben göz ayarını yapmışım. Eskiden göz ayarı vardı da ama kaldırıldı. Kamera dönüş. Bu değil. Bu da Oluyor. Eskiden vardı, artık yapmayanlar bir daha yapamıyor. Yeri gelene kadar. Dur hele, belki şuradan çıkar. Yok. Ben jiroskopu daima yaparken böyle sallarsın, vurursun. Ama ben sevmiyorum. Abim seviyor ama. Nerede? Lan. Ha. Tamam. Nerede jiroskop? Ha, kapalı. Ha.
Marked a location.
Ben işaretledim. Bak hele, ben işaretledim kendim elimle. Size şimdi başka bir taktik daha vereyim. Adamın şöyle yakın, adamla 3-4 metre uzaksa şöyle zıplayarak kafasına bir. Nasıl ha, bak şimdi yapacağım. Böyle işte. Yeniden. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsanız videomuz buraya kadardı.